Selamlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Piggy oynuyoruz. Çok sevdiğimiz seriye devam ediyoruz. Yanımda arkadaşım var.
E, tabii yanında her zamanki kişi var yani.
E, en son hospitalda mı? Hospitalda kalmıştık değil mi?
Evet. Evet.
Şuradan, şuradan hemen skip timer, skip timer. Bot, skip timer, skip timer, skip timer.
Bunu, bununla bitir. Bunu en son bir ara e, neydi? Ha, Forest gibi takılıp kalmıştık. Arkadaşlar bakıyorum da bak bu aralar biriyle konuşmuyorsunuz. Önceden biriyle konuşuyordunuz. Kimdi, kimdi o?
Ha, siz bir, bir şey bir şeyler yapıyordunuz galiba. Bize de söylemiyordunuz eşekler.
Eşkekler.
Eş, eşkekler. Eşkek. Eş.
Oğlum ben nereden gideceğim? Unuttum oyunu.
Lan ben de çok unutmuşum ya. Aha, red card'ı buldum. Red card, red card. Red card.
Kırmızı kart. Kırmızı kart. <laughs>
Be. Ya ya sıkıştım. Git.
Uyanma Piggy. Uy lan beni bırak. Beni bırakıp git.
Gitme. Sus lan. Piggy geliyor, Piggy geliyor.
Lan, lan, lan çıkamıyorum.
<laughs> Dur bir, de, bir daha geçmemiz bir daha geçmemiz gerekecek.
<laughs> Ödüm koptu.
Çünkü buradan gelecek. Gelmiyor.
Lan, lan geçemiyorum.
Geçsene, geçsene, geçsene.
Geçemiyorum. Şapkam yüzünden geçemiyorum. Şapkam lanet olsun şapkam.
Puh. Hüseyin siz oyun olur mu ya?
Oğlum lan şapkam geçemiyorum şapkam yüzünden.
Çağırdığın kızlar neredeler Osman?
Lan sen abidik gubidik şarkılar ezberliyorsun he.
Hospital altı chapter yok oluşa imza attık. Ben burada olmalıydım çünkü ben bir malım. Woohoo! You're finally up. Listen, it's not safe here, not anymore, anymore. How long was I out for?
Ne diyorsun ya?
Hadi bakalım. Ben neden böyle şeyler yaptım ya?
Aa çekiç.
Nerede? Ben de zara, zarı yellow yellow key buldum ben. Sarı anahtar nereye açıyordu Osman? Aa, yeşil yeşil kart da var burada.
Aa kırmızı kart.
Yeşil kart da var burada.
Ha, dur kır.
Yeşil kart mı açma?
Şöyle. Şimdi çekici almaya gidiyorum. E çalmış.
<laughs> Tamam tamam gel gel.
E,
Gel gel. Çekici nereye kullanacağım bilmiyorum ben.
gel gel. Ben nereye kullanacağım ben de bilmiyorum.
Kaptırdım müziğe kendi.
Ha turuncu.
Aa, turuncu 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 aç turuncu turuncu aç turuncu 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 adam geliyor adam geliyor adam geliyor.
Aa.
Bu aa çekici gel var burada. Ben kendimi şu an tehlikeye atıp geliyorum buraya. Hadi açıldı. Ee, sonra e sonra
<laughs>
Aa!
Kaç kaç. Lan sıkışıyordum.
Hız basmak zorundaydım.
Sıkışıyordum.
Lan burada tatlı.
Geberdim mi? Gebermedi. Tamam kaçıyorum. Aa!
Çağırdığım kızlar niye gidelim?
Lan.
Kırmızı kart aldın mı sen hiç?
Aldım açtım.
Nereye açtın lan kırmızı kartla?
Ama merdiveni nasıl çıktın sanıyorsun?
Kırmızı kartla mı çıktı? Yeşil kart nerenindi?
Evet. Hiç hatırlamıyorum biliyor musun?
Çekici koydum ya ama çok da umurumda değil. Yeşil kartın olduğu yerden alırsın ben. Yeşil kartın neresi olduğunu bilsen. Sanki burada bir yerde mavi kart da vardı.
Ha mavi kartı buldum da.
Açsana mavi.
Aldım. Ay, şimdi aldım.
Açsana mavi.
Götürüyorum. Ama neresi olduğunu bilmiyorum.
İlk doğduğumuz yer böyle bir tane mavi gibi bir oda vardı ya orası.
Ha yeşil kartın yerini buldum.
Neresiymiş?
Üst katta dolan, dolana dolana buluyorsun abi.
E tamam ben üst kata çıkayım madem o zaman. <laughs> Ama bu
Pigiler atladı ama gelme üstüme. Açtım burayı dönüyorum. Döndüm. Kanka vallahi önüme çıkarsan hiç, e, çok dikkatli ol.
ben ne yapıyorum ya? Ben üst kattayım bak.
Ha ben de geliyorum oraya.
Ya sen gelme. Sen bir yere de gelme. Sen gelme. Git. Git sen, sen gelme.
Şurada bir yere tahta gördüm ben. Burada.
Hemen şöyle yeşil kartı açayım.
Aç.
Gelme. Gelme.
Lan gelmiyor mu? He, he, he. Burası mıydı? Dur şimdi tekrar dönüp dolaşıp aynı yere bulmam lazım.
Şimdi benim de kapsülün aldığım kap yeşil, yeşil sıvıyı aldım ben. Yeşil sıvıyı nereye götürüyorum?
Alt kattaydı sanki. Ay ben yanlış yere, çok yanlış yere girdim. Burada fakelemem lazım. Fakeledim.
Yeşil sıvı. Hayır yani yeşil sıvı aşağıda da.
Ha, burası değilmiş lan ben çok.
Ben o yeşil sıvıdan yeşil sıvıyı aldım işte oradan sıvıyı.
O sıvıyı nereye yerleştiriyorduk?
Vallahi bana hiç sorma.
Neyse geziyorum ben ya.
Ha geze geze bulursun işte.
Aman çok yanlış yere gittim.
Peki sana mı geliyor?
Kaptırdım müziğe kendimi. Bu
Ha tahtayı sonunda yerini buldum tahtayı yerini.
Piggy şu an senin peşinde mi?
Ee, burada beyaz ka beyaz kapıyla tahtalı iş var. Yani çekiç.
Oğlum bu Piggy, bu Piggy yine beni buldu. Oğlum bu Piggy
Kanka vallahi çek bana çekiçle beyaz anahtar lazım, Piggy geliyor. Üstüme üstüme geliyor hem de oğlum.
az önce benim yanımdaydı lan Piggy. Ne kadar oynak bir Piggy'miz var. Ha, yeşil sıvıyı koydum ben.
Ya şaka maka adam benim peşimde he.
Ya, az önce de benim peşimdeydi, Allah Allah.
Ya hep benim peşimde o bu.
Nasıl hep senin peşinde?
Ya çoğunluğu benim peşimde. Ha, aşağı iniyorum bu arada.
Yani elimde silah var. Ama ne yapacağım o silahı ya?
Ha benim de peşimde Piggy var.
<laughs>
<laughs> Lan.
Benim de peşimde Piggy var.
Aa!
O değil. Ay oraya girme. Orada sıvıların sıvı kapsülü var bir tane. Bir tane de yeşil sıvı var. Ne aldın? Hiçbir şey almadım.
Alamadım çünkü. Alamadım oradan. Ben böyle döne döne ne yapacağım?
<laughs>
<laughs> Eee? Ha senin peşine geldi.
E şimdi ben deniyorum.
Ha bunu ha bunu <laughs> bunu üste bırakıyordum hatırladın.
Şimdi de ben deniyorum.
Ben üste çıkıp geliyorum.
Ben de geliyorum.
Ya sen gelme. <laughs> Lan geliyor harbi. E bunu nerede? Bunu burada bir yerde bırakıyorduk.
Dışarıda kızlar nerede Osman? Attı ki. Aaaa!
Ne oldu?
Bir şey yok.
Öldü mü?
Yok yok ölmedim.
Ha, birini koydum. Diğer kapsül lazım bana. Boş kapsülü bir yere doldurup lan ya ölmüşsün işte.
<laughs> Ay.
E boşuna uğraştırıyor. Keşke bug'ını kullansaydım.
Ne bakı la?
Senin bir yere bug'ın vardı ya, girince ölsem bile iç- içine girebiliyordun oyunun.
Ben öyle bir şey hatırlamıyorum.
Vallahi ben öyle bir şey hatırlamıyorum. Bir süre yerimde saydım.
Saydım, kendimi bulamam sandım.
Vazgeçmek çok kolay. Apşu. Aşkın olayım. Sarı sarı kay, sarı kartı buldum. Ay sarı kart kart diyorum ya, anahtar.
Sarı ona. Anahtar lan o.
Evet kart dedim yalnız.
Aa, ben de kırmızı kartı buldum ona. Turuncu kartı da gördüm.
Bakın. Turuncu kart nerede?
Orada.
Orası neresi?
Tamam aldım ben. Yukarı çıkıyorum.
Ben olsam senin yerinde yukarı çıkmaz.
Niye?
Burası turuncu kartla açılıyor. Burası, burası da turuncu kartla açılıyor. Ha, sen açınca burası da açıldı.
De. Bu ne mor anahtar? Nereye açıyordu lan bu? Ha, burada bir yerde. Ne var içinde?
Kaptırdım gözümü.
Ha, silah. Tamam. Umarım içinde mermi vardır.
Sandım.
Mermiler yok.
Gel beni zombi sandı çocuğa bak. Zombi yani.
<laughs> Hayır arkamdaydı ondan.
Bir süre Piggy'yi baka soktum. Sen istediğin kadar oynayabilirsin şu an. Ama ben ben oynayamam.
<laughs> Niye?
Çünkü benim beni ben so, baka sokan benim. Ben orada durduğum sürece Piggy hiçbir yere gidemez.
<clears throat>
Bir tek sarı anahtar var bende. Onu da aslında bir yere koyabilsem.
Alamıyorum ha. Ha gel.
Hayallerde saklandım.
Aynen.
Eh eyvallah beni de kurtardığın için. <coughs>
Ama ağzıma giriyordu o adam.
Sa- sarı tabanca. Ay ne tabancası? Çekici buldum ben.
<laughs>
Çekici buldum ben. Çekiç nereye indi? Ya ben sarı anahtarı nereye açacağım ya? Çekici nereye açacağım?
Kaç kaç. Çekiç gel gel yukarıda.
Tamam, aşağıya sarı anahtarı koydum.
Ay bir yandan ta benim tahtayı bulmam lazım ama.
Nerede?
Bak bir şuradan geçip tahta lazım.
Hayır lan, çekici, çekiç neresi?
Orası var bir de şu. Gel bir de şurada var.
Aa!
<laughs>
Öldüm ben de.
Lan kapattım, kapattım.
Bu ne lan? Bu tip ne benim? Kaptırdım müziğe kendimi, mister P waiting bebe beni roofta red hari hari.
<laughs>
Benim karnım çok hungry.
Ne diyorsun la? Oğlum, aa burayı da, oğlum burada da turuncu anahtar yeri vardı. Kart pardon.
Ana ne zamandan beri var peki burada böyle bir şey? Abi bir kere turuncu kartı açınca zaten hepsi açılmış oluyor.
Öyle mi oluyor?
Oğlum sarı anahtarın yerini hiç bulamadım ya. İlk oyun bulmuştum. Şimdi hiç bulamıyorum. Neresi ya sarı anahtar?
Neresi harbi?
Hiç bulamadım.
Ben buraya boşuna mı geldim?
Evet, boşuna geldim çocuğum.
Kanka, kanka boşuna gelme.
Ben de geldim çocuğum. <laughs> Aa, buradaymış ya. Oha, her şey burada, gel gel. Her şey burada bak, yeşil var, turuncu var. Havucu buldum. Alamıyorum. Aldım. Ama havucun şu an bir önemi yok. Turuncuyu arıyorum ben, turuncuyu.
Ah. Da burada geliyor.
Gelemez o.
Aç lan şurayı açsaydın ya.
Ana orası.
Lan beni yaptı.
Seni takip ediyorsa çıkacağım.
Tamam takip ediyor beni.
Tüm tüm turuncuları açmış oldum ben. <clears throat>
Ya ben etrafına dönüp doluyorum ve yukarı geliyorum artık mecburum. Çünkü ben de yeşil kart açmam lazım.
Gelme. Gelme git.
Geliyorum çok geç çok geç.
<clears throat> Gelme. <clears throat> Bir anda karşımıza çıkacak diye çok korkuyorum. Aşağı aşağı.
Aa çekiç.
Bizim kiti neredeydi ya? Ne kitisi be şey tavşan.
Valla başladığımız yerde.
<clears throat> E, Allah Allah.
Da ben çekici alamıyorum.
Başladığımız yerdeydi diyor ya. Allah Allah, cidden mi? <clears throat> Biz nerede başladık peki? Buldum.
Harbiden unuttum ben yeri.
Lan vursana şunu. Aa, vuramadı ilk başta.
<laughs>
Kaptırdım müziğe kendimi. Hayallerde saklandım. Vazgeçtim çok basitten. Olmuş bir artık bilmem.
Peki nerede bu arada?
Bilmem. Kontak savaşırım.
He. <clears throat> Sen buralardaysan peki de buralarda.
<clears throat> Kırmızı kartı kullandın mı?
E, em, em, yukarı çıkarken kullanıyorduk ya.
Oo, oo, oo. Fake atmam lazım. Oo, oo. Bu <clears throat>
Tahta buldum tahta. Gel buraya. Koş.
<coughs> Eee bu ayıcık. Aa, Piggy bug'a girdi. <clears throat> Niye orada oturuyorsun çocuğum? Ne yapıyor bu?
Banyo neredeydi lan buradaki banyo vardı bir tane. Ha geliyor. Geliyor.
Vazgeçmek çok kolay.
Nerede bir yer? Bak Piggy'ye kafa, kafa atarsam.
<clears throat> Atmıyorsun atmıyorsun şu an benim peşimde. Benim peşimde. Bana ben benim, benim peşimde ama.
Tamam be gidiyoruz. Ne ver? Ölmedim de.
<clears throat> Ölmedim.
<laughs> Öldün değil mi lan?
<laughs> Hayır ölmedim.
Ha, öldüysen bak bir e, play'e bas. Sonra çık bir daha play'e bas.
Hayır ben harbi ölmedim. Niye inanmıyorsun bana?
Ha, harbi öl.
Harbiden ölmedim.
Ya ben şimdi ölebilirim. Tamam kurtardım.
Ben de yeşil sıvı ben ben bir, bir, bir tane tüpe yeşil sıvı yeşil sıvı soktum.
Paçayı kurtardım.
Bu yeşil sıvıyı yine nereye koyacağım konusunda bir fikrim yok.
Tamam paçayı kurtardım ben.
<clears throat> Tamam bak sen kurtardın ama. Yeşil sıvıyı nereye sokacağım bu elimdeki?
Ha gel gel yukarı yukarı.
Evet, takip ediyorum seni. Gel yukarı nereye çıkıyordu? Burada mıydı? Nereye gidiyor?
Ananı. <laughs> Gel gel burada geç. Bu tarafta geç. Sıkışırsın orada. <laughs> Lan sen sen niye takip ediyorsun?
Ne bileyim?
<laughs> Peki beni takip ediyorsan Piggy'yi takip.
Bir de gelsene oğlum. Piggy'yi üstüme çekmeye çalışıyorum. Piggy de ne kadar...
Ben de seni oraya götürmeye çalışıyorum.
Oo, Piggy bir anda beni takip etmeye başladı.
Ha burada burada he şeyler.
Ve ben seni göremiyorum ki şu an Piggy'den dolayı.
<laughs>
<clears throat>
Lan Biggie yok. Ha gel gel abi.
Biggie. Yalnız Piggy değil, Biggie. <clears throat> Biggie.
<laughs> Biggie.
Piggy demiyorsun, Biggie.
Biggie.
Gel abicim, gel Biggie'cim, gel.
<laughs>
Biggie, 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 Biggie.
Oğlum sen or araya girsene niye kendine çekiyorsun?
<clears throat> Yukarıda neredeydi ya o Biggie? Niye, bu yeşil kapsül neredeydi ya?
Kanka ilerle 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 ben senin peşindeyim çünkü. İlerle lan.
Ee, sonra?
Sağa gir sağa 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 sağ. Ha.
E, ha.
Gel abi. Ya bıçak içimden geçti. Ama ölmedim.
Bıçak içinden geç.
<laughs> Evet.
Bir de bize mor sıvı lazım.
<coughs>
Ben nereden bulayım mor sıvı?
Kanka kapsülü bul yeter.
<clears throat> Tamam, mor sıvının kapsülünü nereden bulayım?
Ya onu bilemem.
Ben aşağı iniyorum.
Neyse, mor sıvı. Mor sıvı, mor sıvı, mor sıvı, mor sıvı, mor sıvı nerede? Mor sıvı nerede?
Mavi kart kesin burada var ya kapsül. Evet.
Aga bir şey diyeceğim. <clears throat> Aa! İçeride mor anahtar var. Mor anahtar. Ya!
Hayır, dur bekle bekle, çık gir yap play. Ay, çık gir dedim de play yap. Sonra çık, sonra tekrar play bas.
Ee sonra ne oluyormuş böyle olunca?
Ben içeri at. Bel belki içeri atar tekrar oyuna. Dene bir. Play'e bas.
Ya ben hayal, hayalet olarak geziyorum ya.
Sonra çık.
Ya ben
Hayır.
ne oldu?
Ben de öldüm.
<clears throat> Zaten oyun bitti. Ya ben bitti.
Hiç bu kadar yaklaşmamıştık.
Bayağı yaklaştık da. Olmadı. Olmadı be. Böyle olmadı. Ha, bu videonun da burada sonuna gelelim. Like atmayı, abone olmayı, istediğiniz oyunları yorumlarda belirtmeyi.
Belirtmeyi unutmayın.
Hoş
Ça.
kalın.